Viledan da çok güzelmiş.
Teşekkür ederim anne. Dalga mı geçiyorsun?
Hayır anne, <laughs> güzel bir şey söylüyorum Marmelat.
Tamam, teşekkür ederim.
Böyle.
Dışarıya döküldü ana.
Tamam, önemli değil sevgilim.
Tamam anne, teşekkür ederim.
Rica ederim Marmelat. Evet Marmelat, dur gari.
Tamam, tamam. Şöyle taşıyacağım. Şöyle götüreceğiz anne.
<laughs> Tamam. Bay bay de.
Ya anne hadi. Hadi temizlik yapalım. Hoşça kalın.
Marmelat gelmiyor musun? Bitmedi mi daha?
Hayır anne, bitmedi daha. Sanırım aynı yeri sürekli temizliyorum anne. Beceremiyorum.
Tamam gel öğreteyim.
Tamam geliyorum. Çünkü çok kötü oluyor. Tamam gideyim ben.
Bak şimdi Marmelat, gösteriyorum. Önce böyle suya doyuracaksın.
Tamam anne.
Sonra yavaşça kaldıracaksın.
Tamam.
Böyle. Hemen bastırma anneciğim.
Tamam. Tamam güzel, tamam. Tamam şimdi ne yapacağım?
Şimdi bak Marmelat, böyle bunu çevireceksin.
Tamam anne.
Çevirirken de yavaşça böyle bastıracaksın.
Hepsi altında toplandı.
Evet sevdiğim. Ve sonra da yukarıdan bastıracaksın. Aferin Marmelat. Şimdi yeterli seviyeye yeterli miktarda suyu olmuş oldu Marmelat.
Tamam arkadaşlar, tavsiye edilirseniz. Tamam anne, teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> Dur kapatalım.
Tamam. Nasıl yani? Burayı da mı ben temizleyeceğim anne?
Evet Marmelat.
Of anne ya, of ama ya. Ya neden beni böyle sürekli her tarafı temizlettirdin bana?
Tamam Marmelat, işte zaten istemiyor musun? Anneciğim sen yardım etmek istemedin mi?
İstedim anne.
Tamam sevdiğim, işte ben de sana yardım etme fırsatı sunuyorum Marmelat.
Ama bu kadar temizlik yapmak istemiyorum.
Tamam bırak o zaman Marmelat.
Bırakmak da istemiyorum. O zaman da üzülüyorum.
Neden üzülüyorsun Marmelat?
Vicdan azabı duyuyorum anne.
Tamam, demek ki yapman gereken şey yardım etmek Marmelat. Çünkü aynı evde yaşıyoruz.
Ama bu senin görevin değil mi anne ya?
Hayır Marmelat, hiç kimse bana bu görevi vermedi anneciğim. Ben kendi içtenliğimle yapıyorum bunu, isteyerek yapıyorum.
Tamam anladım. Tamam. Tamam anne. Çalışıyor mu acaba bu?
Yemin ederim ömrümde böyle temizlik yapmadım. Bana her tarafı temizlettirdiler. Nasıl yani? Mutfağı da mı ben temizleyeceğim anne?
Evet Marmelat.
Bana biraz beni kullanıyor musunuz gibi geliyor ya.
Hayır annem, nereden çıkartıyorsun öyle bir şeyi?
Ben bu kadar temizlik yapmak istemiyorum ki anne.
<laughs> Marmelat, yardım etmek istemiyor musun? Sen temizlik yapmak istemedin mi anneciğim?
İstedim anne de siz bana her tarafı temizlettirdiniz ya.
Tamam işte, ne güzel marmelat, öğreniyorsun.
Tamam biliyorum zaten. Ev nasıl temizlenir öğrendim. Anneannem de temizlettiriyordu.
Tamam işte annem, o zaman öğrendiğin şeyi hayata geçirsene marmelat.
Tamam anne, odamı temizledim işte.
<laughs> Tamam, eve yardım et, eve. Sen de bu evde yaşamıyor musun marmelat?
Yaşıyorum.
Tamam işte, sadece kendi odanı temizlemekle olmaz ki anneciğim.
Anne kocaman evi temizledim. Yoruldum ben ya. Gidiyorum ben.
Marmelat.
La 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 la. Bu benim odam, canım odam. Bu benim yatağım, canım yatağım. Odamı hep temiz tutarım. Çünkü ben kendime saygı duyarım. La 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 la. Bunları nasıl temizlesem acaba? Şurayı da temizleyeyim. Canım benim. Seni çok seviyorum. Şaka şaka. La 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 la. Bu benim biledam, canım biledam. Annem onu aldı, özel ondan. <laughs> Çok komik oldu. Odamı temizledim arkadaşlar. Evet, temizlik olayımız bitti. Şimdi vileda zamanı. Şimdi vileda ile bir de odamın yerlerinin tozunu alırım. Temizliğimi de böylelikle bitirmiş olurum. La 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 la. Bu benim dünyam, canım dünyam. Bu da benim odam, Canım odam. Gel gel gidelim temizleyeyim şurayı. Çok güzel oldu. Tamam, şimdi oyun odamın temizliğini yapayım. Orayı da annemle çok kullanıyoruz. Çok fazla kirleniyor orası da. Yerlerin tozunu alayım. <laughs> Kendi odasına bakın. Belki odasındadır. Tüh, döküldü. Allah. Ne anam şimdi ben ya. Hay ben seni. Nereye alırsın benim tesbihlerimi? Kaydım alıyormuş bu. Allah'ım. Bunu böyle yapmayı annem öğretti bana. Yerleri silince kirleniyor ya bile da. Onu temizlemek için suyla böyle güzelce çalkalıyoruz. Sonra da sıkıyoruz suyunu. Bu kısım biraz zor. Tamam. Şimdi bitti. Temizliğimize geçebiliriz. <laughs> Çok seviyorum temizlik yapmayı arkadaşlar. Artık bile her tarafı temizleyebiliyorum. Gurur duyuyorum kendimle. Ben çok temiz bir çocuğum. Bunu itmek çok yorucu. Şimdi temizleyeyim burayı da. Burası da benim oyun odam. Yukarıdan bir tane kelebek düşmüş. Anneme bunu söylemem lazım. Çok şükür temizliğim bitti. Bunu da alayım buradan. Buraya koyayım, sonra alırım. Ah! İnanamıyorum, biri odamda kurabiye yemiş ve buraya dökmüş. Hayır! <laughs> Odamı çok güzel temizlemiştim. <laughs> Bunu kimin yaptığını bulacağım.